Ediyoruz arkadaşlar. Videoyu kestim.
Hadi.
Buradan devam edeceğiz. Kaç tane vardı?
Sekiz. Dört.
Dört senin.
Üç, dört.
Bu da
Anladım seni. Dört.
birazcık ekşi.
Hı hı. İçine bakın arkadaşlar çileğin. Ee?
Yeşil yere atıyorum. Benimkiler bitti. Hadi hızlı ol da şeye başlayalım, gübre işine. Bakın hasta hasta bu videoyu çekiyoruz yani, değil mi?
Arkadaşlar en güzel bu büyüğün tadı.
Hadi.
En güzel.
Sen şunu koy, ben gübre malzemelerini alacağım falan. Kamera bende dursun. Hadi bakalım, yollarımız ayrılıyor. Kalkamadım. Eh. Ben de ineyim artık. Gübre malzemelerini alayım. Sonra size göstereyim nasıl yapıldığını falan.
Ben bekletmeden başlamam ama.
Başlamam. Malzemeleri alır beklerim. Eğer bizim dükkanımıza gelirseniz İzmir Menemen. Oraya gelirseniz orada dükkanımızdan satın alabilirsiniz. Çünkü biz onlardan satıyoruz. Evet. Şöyle bir geçelim. Bir sürü kestim arkadaşlar. Çünkü videoların kayıt deposu hızlı doluyor bu kamerada. O yüzden, yoksa hiç kesmem ben.
Evet. Şimdi gübre malzemelerini alacağız. Baba! Gübre malzemeleri nerede? Gübre malzemeleri. Gübre yapacağız da video için. Dur. Ne? Evet. Nerede malzemeleri soruyorum. Tamam. Buradaymış. Ee, ne? Tamam. Ha şurada. Evet. Şöyle alabilir miyim? Evet aldım. Tabi dev gibi bir tane daha malzememiz var. Onu da alaydık. Çok iyi olurdu. Bende bende. Hayır. Evet. Şöyle poşetlerimiz var. Süt poşeti gibi bir şey. Şöyle. Tabi böyle dışkılarımızın yanına geliyoruz. Burada her yer dışkı aslında da. O yüzden. Bir tane şöyle bir kürek. Şöyle koyalım. Bir tane böyle gübre için bir yem. İşte yem ne diyeyim. Malzeme. Bunu böyle yemciden, veteriner falan bilir. Bir de bir tane elek. Bir tane de en büyük malzememiz el arabası.